Merhaba sevgili takipçilerim, ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu, önümüzdeki dönemi aslında derinden etkileyecek astrolojik bir olayı konuşacağız hep beraber. Direct harekete geçen Satürn'ün Balık burcundaki yolculuğu, yani ileri harekete başlayan Satürn'ün iki bin yirmi altı Şubat'ına kadar olan yolculuğu ve üzerimizdeki etkileri. Satürn biliyorsunuz sınırları ve disiplini temsil eder. Peki bu dönemde hangi burçlar nasıl etkiler alacak? Hayatımızda ne gibi değişim, değişimlere hazırlıklı olmalıyız? İşte tüm bu son soruların yanıtlarını bu videoda detaylıca ele alacağız ve hazırsanız çayınızı kahvenizi alın ve kendinize bir yer bulun. Şimdi gökyüzünün rehberliğinde bu güçlü Satürn etkisini hep beraber keşfedelim. Şimdi Satürn iki bin yirmi dört Haziran ayından bu yana retro hareketini sürdürüyordu. on beş Kasım'da artık ileri hareketine başlayarak yaşamlarımızda bir dönüm noktası yaratarak bu dönem boyunca tekrardan bize gözden geçirmemiz gerekenleri önümüze koyarak revize etmek ve yeniden düzenlemek zorunda özellikle kaldığımız konular artık ileriye doğru bir hamle yapmaya hazır diyebilirim. Satürn'ün bu hareketi yavaş ama sağlam ödüller, ödüllerle birlikte hayatımızı ileriye taşıyacak. Bu ileri hareket iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayına kadar da sürecek. Satürn on üç Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren yeniden retroya geçecek. iki bin yirmi beş Kasım'a kadar da bu retro devam edecek. Balık burcunda Satürn her otuz yılda bir kez bir burçtan geçer. Ortalama bir ömür boyunca bu döngüyle sadece iki ya da üç kez karşılaşabiliriz. Satürn döngüleri hayatın yetişkinliğine böyle adım atma alanlarını işaret eder. İlk Satürn dönüşü genellikle yirmi dokuz ile otuz bir yaşları arasındadır. İkinci Satürn dönüşü elli dokuz altmış bir yaşları arasında gerçekleşir ve üçüncü dönüş doksanlı yaşlara tekabül eder. Şimdi bu döngüler bilgelik kazanmakla bağlantılıdır. Hayatımızı sağlam bir temele böyle temel kazandırmak, zorlukların özellikle üstesinden gelmek ve bu zorluklardan ödüller etmek üzere, ödüller elde etmek üzerine kuruludur. Satürn su elementinin de şu anda yer alıyor. Bu da denizler, okyanuslar, sınır çizgileri ve suyla ilgili tüm temaları bu dönemde dünya genelinde zorlukları bize yaşatabilir. Ancak bu dünya olaylarının ötesinde kişisel hayatlarımızda Balık burcundaki Satürn'ün bu ileri hareketi Yeni başlangıçlar yapmamız tabii ki mümkün olacak. Satürn'ün bu ileri hareketiyle o dönemde böyle başlattığımız girişimler artık sağlam bir temele oturarak meyve vermeye başlayacak arkadaşlar. Yükselen burcunuzu ve burç haritanızı tam olarak anlamak için balık burcunun hangi evde yer aldığını belirlemeniz çok önemli. Bu kişisel haritanızda hangi yaşam alanlarının etkilendiğini de zaten gösterir. Özellikle bu dönemde doğum haritanızı Whole Shine House sistemiyle analiz etmenizi öneririm. Yükselen burcunuzu eğer bilmiyorsanız sadece güneş burcunuz veya ay burcunuzda dinleyerek bu etkilerden neler fayda sağ, nasıl fayda sağlayabilirsiniz öğrenebilirsiniz. Satürn'ün bu ileri hareketiyle birlikte hayatınızda kalıcı ve sağlam adımlar atmaya, geçmişte ektiğiniz tohumların meyvelerini aslında toplamaya hazır olun. Sevgili ikizler, Satürn'ün onuncu evde bulunması kariyer ve toplumsal statü alanında çok önemli etkiler yaratıyor. Şimdi bu süreç kişinin iş hayatında otorite kazanma, ustalaşma ve büyük başarılar elde etme dönemine tabii ki işaret eder. Satürn'ün onuncu ev geçişleri böyle geçmişte en son aslında bin dokuz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında gerçekleşti ve şimdi iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi altı yılları arasında da gerçekleşecek. Bu dönem böyle kariyerinizde zirveye ulaşma potansiyelinizin en yüksek olduğu zamanlardır aslında. Ancak bu süreç her zaman böyle kolay geçmiyor tabii ki. Yoğun çalışma, sabır, direnç gerektiren bir zaman. Bazı insanlar bu dönemin sonunda emekliliğe de adım atabilir. Şu anki Satürn geçişi Şubat iki bin yirmi altıda aslında sona erecek. O zamana kadar kendinizi belki de zirvede hissedebilirsiniz. Ancak aynı zamanda yorgun ve dinlenmeye hazır bir ruh hali içinde de olabilirsiniz sevgili ikizler. Bu süreç başarıya ulaşmak için büyük çaba ve kararlılık gerektirse de emeklerinizin karşılığını aslında alabileceğiniz bir dönemdir tabii ki. Satürn'ün Şiron'la bir temas ettiği zamanlar olacak ki burada eski yaralar tekrar açılabilir ve bu süreç adeta böyle yaralarınıza tuz basmak gibi geçebilir. Özellikle Satürn geri hareketteyken bu etkiler daha da yoğun hissedilir. Sezgilerinizi dinlemeniz gereken aslında bir dönem olduğunu söylemek istiyorum. Önemli kararlar alırken büyük otoritelerden, örneğin yöneticiler veya üst düzey kişilerden destekler de aslında görebilirsiniz bu süreçte. Satürn'ün ileri harekete geçmesiyle birlikte bu destek daha da belirgin hale gelecek zaten. Satürn'ün ileri harekete geçmesi finansal meselelere de birazcık Odaklanmayı sizi teşvik edecek. Vergiler, kredi borçları, ipotekler veya miras gibi konularla ilgili disiplinli ve dikkatli bir yaklaşım başarıya aslında ulaşmanızı sağlar. Aynı zamanda eşinizin gelirleri, yatırımlar veya emeklilik fonları üzerinde planlama yapma zamanı da sizin için gelmiş olabilir. Bu dönemde tabii ki Jüpiter dört Şubat'a kadar geri harekette olsa da Jüpiter'in büyüme etkisi hissedilmeye sizde devam edecektir. on bir Ekim'de geri harekete geçen Jüpiter dört Şubat'ta tekrar direct'e, yani ileri harekete geçerek kimliğinizde ve kendinize bakış açınızda bir genişleme hissi uyandıracak mutlaka. Örneğin ilerletilmiş progres haritanızda İkizler Burcu'nda Güneş'e sahip biri Jüpiter geri hareketteyken kendisini çok sıkışmış hissedebilir. Ancak Jüpiter'in bu direct harekete geçmesiyle beraber kendinizi daha özgüvenli, kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz dönemler olacaktır. yirmi dört Mayıs yine on üç Temmuz tarihleri arasında Satürn geçici olarak on birinci evinize geçecek. Bu geçiş sosyal çevrenizde aslında büyük gruplar üzerinde yeni yapılar ve sınırlar hayatınıza getirebilir. Kendinizden yaşça büyük destekçilerden çok fayda görebilirsiniz. Dost çevrenizden gene destek alabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlıklarınızda böyle yeni sınırlar koymak veya büyük gruplarla olan etkileşimlerinizi yeniden yapılandırmak isteyebilirsiniz bu süreç içerisinde. Şimdi bu dönemde böyle sosyal medyadaki etkileşimlerinizi gözden geçirebilir. Örneğin yorumlara yanıt verme gibi konularda kendinize daha bir sınırlar koyabilirsiniz veya bu işleri başkasına da devredebilirsiniz. Ayrıca Satürn'ün bu geçici konumu kazançlarınızı arttırmak için size yeni stratejiler geliştirmeye ve geleceğe yönelik hedeflerinizi böyle yeniden tanımlamaya teşvik edebilir sevgili ikizler. Tekrardan bir başka videoda görüşmek dileğiyle.